Bu maçı kazanmayı çok istiyoruz. Bu maçı uzun zamandır beri konuşuyoruz kendi aramızda. Uzun bir sezon oldu. Bazen işler istediğimiz gibi gitmedi ama biz çalışmaya ve konsantre olmaya her zaman devam ettik. Hem ligde hem kupada. Sezonun son maçına çıkıyoruz yarın. Kupayı da kazanıp bu sezonu harika bir şekilde sonlandırmayı umut ediyoruz.
Maça akredite olan gazetecilerden hocamıza ve Atiba Hutchinson'a sorular var. Bein Sports'tan Gürler Akgün'ün Atiba'ya sorusu var. Takım orta sahasını yönlendiren bir oyun anlayışı var bu maçta. Adem Ljajic ve Oğuzhan yer almaz ise 10 numara mevkisinde oynayabilir mi?
Can I play in the number 10 position? If I'm called to play in that position, I will do my best like I always do. Obviously, it's not my most natural position, but
İstenirse tabii ki oynarım. Elimden geleni yaparım. Belki benim orijinal mevkim değil ama takıma elimden gelen katkıyı vermek benim görevim. Hiç sorgulamam. Hocamızın kararı o yönde olursa elimden geleni yapacağım.
Yeni Bakış gazetesinden Sercan Özipekçi'nin Atiba Hutchinson'a bir sorusu var. Beşiktaş'taki 8 yıllık kariyerinizde kazanılan 3 şampiyonlukla en çok şampiyonluk kupası kazanan yabancı futbolcu oldunuz. Fakat koleksiyonunuzda bir Türkiye Kupası eksik. Bu kupayı kazanma düşüncesi sizi ekstra motive ediyor mu? Bu kupada kazanılırsa taraftarlarca bir Atiba heykeli gelir mi?
I'm excited about it. Obviously, I know it will be a tough game, but it would be something very, very special. And in terms of the statue, I said it a couple of times. It's all up to the fans. So let's take this game tomorrow and be respectful of our opponents. We're playing against a very good team who's very, very organized defensively, like the coach said. And
Çok motive edici bir şey tabii ki finaller her futbolcunun hayal ettiği özel maçlardır. Bu maçta görev almak benim için çok özel olacak. Çok zorlu ve çok önemli bir maç. Bizi de heyecanlandırıyor. Çifte kupa fikri de çok heyecan verici. Zor olacağını biliyoruz. Dediğim gibi özel bir maç. Heykel konusu da taraftarların takdiridir tabii ki. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Yarın kazanmamız gereken bir maç var önümüzde. Tek düşündüğümüz bu. Saygı duymamız gereken, iyi savunma yapan bir ekibe karşı elimizden geleni yapacağız yarın.